Bu hafta izlediğim maçlardan çıkardığım sonuç şudur. Bence aralarında en derli toplu futbolu yine Fenerbahçe oynuyor. Daha tabii çok erken ama ben Yusuf En-Nesyri'nin Galatasaray maçında ilk 11'de olacağını düşünüyorum. Twente 3 puan, Manchester 3 puan, Alkmaar 1. Oyuncunun transferi için yoğun bir çaba var. İngiltere'den çıkmaya okey oldu. Özellikle teklif gelmeyince. Oyuncunun maaşının bir kısmını karşılayarak kiralamaya da sıcak bakıyor. Peki Fenerbahçe niye almıyor o zaman bu oyuncuyu? Şöyle bir durum var.
Yeni Açık'tan herkese merhaba. Kadıköy Merkez'de Volkan Demir'le yine Fenerbahçe gündemini değerlendireceğiz. Hoş geldin Volkan, nasılsın?
Merhaba Ayşe, çok teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hemen başlayalım. Süper Lig'de milli araya girildi şimdi.
Evet.
Bu sürece kadar Fenerbahçe ligde 3 galibiyet 1 beraberlikle maç fazlasıyla lider durumda.
Evet.
Avrupa'da da Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turunda Lille elendi.
Hı hı.
Avrupa süreci Avrupa Ligi'nde devam edecek. Genel bir değerlendirme alalım mı bu sürece kadar olan Fenerbahçe'nin?
Aslında oturmuş bir düzeni olan ama bununla birlikte yeni bir teknik adamla yola çıkan bir takım Fenerbahçe ki zaten son oynanan Alanyaspor maçı da dahil olmak üzere Mourinho'nun takımı daha halen tanıma aşamasında olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Buna rağmen Fenerbahçe'nin ben bu süreçte iyi iş çıkardığını düşünüyorum. Bir parantez açacağım. Parantezde şu, maalesef Lille. Lille maçları bana kalırsa ben oyun olarak defalarca söyledim. Fransa'daki maçta Fenerbahçe'yi beğenmedim ve bence tur yine orada gitti. Tıpkı Olympiakos'ta olduğu gibi. Biraz daha efektif bir oyun oynayabilirdik deplasmanda. Çok fazla rakibe saygı duyduk. Ve bu <clears throat> sürecin, erken sezon sürecinin diyelim, eksi yazacağı en önemli nokta bu. Ve tabii ki Göztepe maçı. Orada Mourinho'nun bazı şeyleri fark ettiği maç olarak da ben nitelendiriyorum o karşılaşmayı. Türkiye Ligi'nde de çok fazla rakibe saygı duyma konusu Fenerbahçe için çok geçerli değil. Fenerbahçe'nin kadro kalitesi buna uygun değil. Bekleyemez. Takım savunmasıyla maç kazanamaz.
Topu veremez de diyebilir miyiz?
Topu veremez. Biraz daha basite indirgenmiş hali oluyor ama yani pozisyon oyunuyla Fenerbahçe maç kazanamaz. Fenerbahçe top oynayarak kazanır. Son Alanyaspor maçında da gördük. Tadic sol, İrfan sağ geçtiği andan itibaren Fenerbahçe top oynamaya başladı ve maçı 1-0'dan 3-0'a taşıyarak fişi çekti. Tüm bunlara rağmen şunu söyleyeyim. Bir kere bu hafta Galatasaray maçını da, Beşiktaş maçını da, Fenerbahçe maçını da hepimiz izledik. Ben Süper Lig'le alakalı yeni bir değerlendirme yapılması gerektiğini düşünüyorum. Şu anda 19 takım var. 36'şer tane maç oynanıyor.
Gerçekten zaman israfı. Fenerbahçe Alanya maçını izliyorum. Diyorum ki Alanyaspor'un Fenerbahçe'den puan alma ihtimali yok. Ya gücü yetmiyor. Galatasaray Adana Demirspor maçını izliyorum. Zaten Adana Demirspor'un içinde bulunduğu durum dolayısıyla mümkün değil diyorum. Dün Sivasspor maçını izliyorum. Yani daha doğrusu Beşiktaş Sivasspor maçını izliyorum. Sivasspor'un kaleye gitme niyeti yok. Böyle bir iki kere de gitmeyi denedi. Ne yaptıklarını kendileri de bilmiyorlar. Vazgeçtiler, sonra geri geçelim boş ver 1-0 bitsin falan dediler. Yani bu ligin ben 18 takıma çok acil düşmesi gerektiğini düşünüyordum. Ama 18 değil artık. Yani kaliteyi arttırmak adına takım sayısının ciddi şekilde düşürülmesi gerektiği kanaatindeyim. Çünkü yok bizim futbolumuz
Peki kalite nasıl artacak takım sayısını düşürerek? Onu da biraz açar mısın?
şöyle bir kere benim tezim şu. Bunu sosyal medyada da paylaştım. Bence Türkiye Ligi 10 takımlı olmalı. Ama 4 devre oynanmalı. Yani 9x4 36 tane maç. Yine bugün bu sezonla aynı. 36 tane maç oynayabilirsiniz. Ancak bu kez 10 takım olduğu zaman pastayı, yayın pastasını diğer takımlara, yani 4 büyük dışında diyebileceğimiz takımlara daha fazla dağıtabilirsiniz. Şimdi burada 19'a bölünüyor pasta. 10'a bölünecek. Yani iki katı olacak gelirleri bugün elde ettikleri gelirden. Ve bununla birlikte kalite artınca, örnek veriyorum, Sivasspor Konyaspor maçının tribünü de dolacak. Ya da ne bileyim işte Eyüpspor Kasımpaşa maçının tribünü de dolacak. Çünkü orada da bir futbol izleme durumu olacak. Şimdi bizim ülkemizde Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon dışında gidip maç izleyen, tribüne maç izleyen taraftar yok. Geçen hafta Bülent Uygun Sivas kendi sahasında oynadığında dedi ki 5000 kişi var tribünde, 3000 tanesi bedava dedi. Bedava bilet dedi. Yani kimse bilet almıyor. Kimse bilete para vermiyor. Yani burada futbol izleme 3 büyük 4 büyük takım dışında futbol izleme, yani Sivasspor'u gidip izlemiyor adam. Haklı olarak bu arada. Ve bir yerden sonra şu olacak bak. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş seyircisi de, Trabzon seyircisi de, şu an Trabzon'u biraz ayırabiliriz. Çünkü hani içinde bulunduğu kadro kalitesi anlamında söylüyorum. Yoksa büyüklüğüyle alakalı değil. Bir yerden sonra şunu diyecek. Ya benim takımım çok iyi ama rakip çok kötü. Bugün ya 3-0 yeneriz ya 4-0 yeneriz. Ya bu maçı benim izlememe gerek yok noktasına gelecek. O seyirciyi de kaybedeceğiz biz ilerleyen dönemde. Bu yüzden bu takımlara rakip bulmamız lazım.
Bunu da takım sayısını azaltarak yapabiliriz.
Takım sayısını azaltarak, az da olsa güçlü takımlarla Süper Lig'i oluşturarak.
Ama şöyle bir şey var. Avrupa'da büyük liglere baktığımızda takım sayıları gayet fazla.
Evet.
İşte 12 takımlı, 10 takımlı ligler genelde hani Avrupa'nın küçük.
Küçük, yüz ölçümü küçük ülkelerde.
Evet. Acaba sorun burada değil de başka bir yerde olabilir mi?
Şimdi İngiltere'de Derby County Ipswich Town maçını da 20 bin kişi izliyor.
Championship'te de tribünler dolu.
Manchester City Liverpool maçını da 20 full stat izliyor. Stat kaç kişilikse. Şimdi İngiltere futbol ülkesi.
İngiltere, Almanya.
Biz futbol ülkesi gibi davranıyoruz ama değiliz. Biz 3 büyük 4 büyük ülkesiyiz. Bizim 10 takıma düşmemiz yüz ölçümü olarak doğru söylüyorsun. Ama mesela yüz ölçümü başka bir şey söyleyeyim ben sana. Neden Eyüplü Kasımpaşa bu kadar büyük bir ülkede aynı statta oynuyor maçlarını o zaman? Madem biz yüz ölçümü olarak büyük bir ülkeyiz. Demek ki futbol ülkesi değiliz. Bu ligin iyi futbol oynayan iki tane takımı Eyüpspor ve Kasımpaşa. Aynı statta maç oynuyorlar. Neden Eyüpspor'un kendi stadı yok?
İşte sorun başka yerde olabilir mi diye o yüzden sordum hani.
Yani yüz ölçümüyle alakası yok. Futbola bakışımızla alakası var. Bizim ligimiz 10 takımdan fazlasını kaldırmaz.
Evet.
Ha, 10 takımla bir kaliteyi yakalarsın. Doğru yönetim. Ya transfer tahtası kapalı diyor şimdi. Ne demek bu ya? Transfer tahtası kapalı. Neredeyse bütün takımların transfer tahtası kapalı. Ya bunu
O başkanların hatası değil mi?
işte bunu da denetleyeceksin.
Evet. İşte.
Ama niye denetleyemiyorsun? Oraya siyaset giriyor, buraya siyaset giriyor. Bunu da denetleyeceksin. Kısacası kaliteyi arttırmak için tüm dış etkenlerden arınarak gerçek bir futbol ligi oluşturmamız lazım. Önce o ligde de şu anda olmayı hak eden takımları ben sana söyleyeyim. Bak mesela Konyaspor taraftarı var. Konyaspor taraftarı maça gidiyor. Adana Demir maça gidiyor. Göztepe hem yönetim hem taraftar anlamında bu ligde olmayı hak eden bir takım. Mesela şimdi Eyüp'ü görüyoruz organizasyon olarak iyi bir takım olduğunu varsayıyoruz. Başakşehir taraftarı yok ama iyi bir organizasyon. O da işte kalite arttıkça taraftar da artacaktır. Kısacası genel olarak benim bu haftaki düşüncem buydu. Yani bu takımlar hani ben şunu düşünüyordum. 102-99 bitti ya geçen yıl. 102-99 bitmez diyordum. Artık bir daha tekrarlanmaz bu diyordum. Şimdi 102-99-98 bitebilir mesela.
Yine bitebilir mi?
Çünkü 3. takım da geldi. Beşiktaş da geldi. Fenerbahçe ile Galatasaray'ın yanına. Üçünün de ben çok zor puan kaybedeceğini düşünüyorum. Çok büyük talihsizlikler yaşayarak puan kaybedeceklerini düşünüyorum. Onun dışında her maçın favorisi olarak maçları çıkacaklar. Yani favori zaten favoriler de bu kadar büyük yani kazanmasından emin olacağımız bir o durum olmaması lazım. Çünkü ligin bir manası kalmıyor o zaman.
Evet, eskiden mesela bir deplasman korkusu olurdu şampiyonluk yolundaki takımlarda.
Ayşe, Fenerbahçe'nin
Gençler Birliği deplasmana gideceksin, bir korkardın acaba puan bırakır mıyız diye.
Ayşe Fenerbahçe'nin Gençler Birliği'nde yanlış hatırlamıyorsam 8-10 yıl Ankara'da kazanamama serisi var. 8-10 yıl. Ben çok gençtim hatırlıyorum. Fenerbahçe Gençler Birliği'ni yendi. Tamam dedik ya bu takım şampiyon olur. Gençler Birliği'ni bile yendiyse şampiyon olur noktasında.
Onu geç. Mustafa Denizli şampiyonluk. Açsınlar baksınlar. Fenerbahçe'nin deplasmanda neredeyse galibiyeti yok. Kadıköy'de 17'de 17. Deplasmanda neredeyse galibiyeti yok ve şampiyon oldu. Yani Fenerbahçe şampiyon takım deplasmanda maç kazanamıyordu. Öyle bir lig vardı. Ve o takım yani işte İsveç milli takımının santrforu Milan Rapaic, Haim Revivo falan bayağı kaliteli bir takımdı yani buna rağmen. Kısacası deplasman bitti, Süper Lig bitti. Konuyu çok uzattım ama genel görüşüm bu. Üç büyükle alakalı da kısa şunu söyleyeyim. Fenerbahçe ile ilgili yaptığım tüm eleştirilere rağmen bu hafta izlediğim maçlardan çıkardığım sonuç şudur. Bence aralarında en derli toplu futbolu yine Fenerbahçe oynuyor. Bu bir. İki, derbilerde kadro yapısı itibariyle ben Fenerbahçe'nin Galatasaray'da Beşiktaş'ta tabii transfer dönemi devam ediyor ama çok büyük değişimler beklemiyorum ben üç büyük takımda. Derbilerde de ben Fenerbahçe'nin Galatasaray'a da Beşiktaş'a da üstünlük kurabilecek bir orta sahası ve savunması olduğunu düşünüyorum. Hücum hattı zaten hepsinin iyi. Derbilerde de bence içeride dışarıda Fenerbahçe maçlara favori çıkacak. Çok büyük değişimler olmazsa, yine Fred her kritik derbi öncesi sakatlanmazsa Fenerbahçe oyun anlamında diğerlerine bana kalırsa daha baskın geliyor. Mesela bir örnek vereyim. 2 hafta sonra bir, yani daha doğrusu milli aradan sonra 2 hafta sonra bir Fenerbahçe Galatasaray maçı oynanacak. Bence Fenerbahçe maçın net favorisi. Şöyle bir gelişme oldu. Icardi sakatlandı. Icardi'nin Fenerbahçe maçında olmayacağı söyleniyor. Bu mesela Galatasaray'ın lehine oldu.
Neden?
Icardi'nin varlığı bence Fenerbahçe'nin avantajınaydı şu anki haliyle. Yani geçen sene de 2 tane Fenerbahçe maçında ortada yok. Buraya geldin. Burada sezon başından bu yana bana kalırsa performans olarak hiçbir şey vermedi. Ve ısrarla 11 oynatılıyor. Asla oyundan çıkarılamıyor. Şu anda Fenerbahçe savunmacılarına sorsan derbide hangisi olmasın? Batshuayi mi Icardi mi? Eminim hepsi Batshuayi olmasın, Icardi 11 oynasın der. Ama bence bu durum tek forvet Batshuayi oynayacak Galatasaray derbide. Bence bu durum Fenerbahçe'nin değil Galatasaray'ın lehine oldu.
Peki.
Genel düşüncem bu.
O zaman Avrupa Ligi'ne geçelim.
Geçelim.
Geçen hafta kurallar çekildi. Fenerbahçe'nin rakipleri belli oldu. Fenerbahçe eskisi gibi grup yok artık. Format değişti. Kaçıncı sırada bitirir sence ligi? Ya da kaç puan toplar?
Valla bence bizim 3 takımımız için de hedef ilk 8 olmalı. Bunu yapabilecek kadrolarımız var. Ama Fenerbahçe'nin zaten kura çekiminden sonra bir liste yayınlandı. Bilmiyorum gördünüz mü?
Evet.
Muhtemelen yapay zeka ile hazırlanmış bir şey. En zor 4. kura diyor. Diğer üçü Elfsborg, Dinamo Kiev filan. Yani Dinamo Kiev'in kadro zafiyeti ortada yaşadığı durum dolayısıyla. Elfsborg zaten çok Avrupa Ligi takımı değil aslına baktığın zaman. Daha zor olanlar onlar.
En zor kurayı Fenerbahçe çekti diyebilir miyiz?
Kesinlikle en zor kurayı Fenerbahçe çekti.
Ama bana kalırsa az önce de bahsettiğim gibi Avrupa'ya en uygun oyunu olan takım da bizim üç büyük kulübümüz arasında Fenerbahçe. Ben Fenerbahçe'de şöyle söyleyeyim. Sıralama demeyeyim de alınabilecek 24 tane puan var. 8 maç. 16 puana ben başarı derim. 16 puan başarılı derim. 14'e okey derim. Ama 12 ve altına da 12'nin altında kalırsa da Fenerbahçe Avrupa'da başarısız olmuştur derim. 16 puan Fenerbahçe'yi kaçıncı yapar? Vallahi ben de ilk kez bu ligi tecrübe edeceğim için hiçbir fikrim yok.
Evet, <laughs> kimse bilmiyor.
Yani şimdi 8 tane takım 8'de 8 yapabilir mi mesela bilmiyorum. Belki 16 puan ilk 8'de yer almana yetebilir. Ama bence hedef 16 olmalı diye düşünüyorum. Sonuçta içeride dışarıda zor maçlar var. Fenerbahçe'nin
<laughs> Hangi maçlarda puan bırakır? Daha doğrusu puan bırakma ihtimali yüksek olur.
açtım fikstürü. Sana şöyle bir tahminde bulunayım. Saint Gilloise 3 puan.
Geçen sene de elemişti zaten Fenerbahçe.
Elemişti de Kadıköy'de yenememişti. Bence bu kez yenecek.
3 puan.
Twente 3 puan. Manchester 3 puan. Alkmaar 1. Slavia Prag 0. Atletik Bilbao 1. Lyon 1. Midtjylland 3 puan diyorum. Galatasaray'ın kurağı bence iyi. Son 4 yani o en alttan çektiği 3. ve 4. torbadan çektiği 4 takımı da yeneceğini düşünüyorum. Galatasaray'da en az 14 yapar diye düşünüyorum. 14-16 yapar diye düşünüyorum.
Bu arada Fenerbahçeli bir ortak rakipleri var Galatasaray'ın.
Alkmaar.
Alkmaar, evet.
Alkmaar var. Beşiktaş'ta 3 tane var. Lyon, Atletik Bilbao, Twente.
3, evet.
Bunu da insanlar anlayamıyor yani. Nasıl aynı gruptalar mı falan oluyor. Öyle bir şey yok. Grup yok. Sadece tek puan durumu var. Sadece her takımın fikstürü var. Her takım her takımla maç yapabiliyor. Defalarca anlattık artık. Oynanınca insanlar anlayacak diye düşünüyorum.
Daha iyi anlayacağız.
Çünkü hala anlamıyor insanlar <laughs> Avrupa Ligi formatını. Genel olarak Fenerbahçe'nin ben Eylül ayından itibaren oyununun da gelişeceğini düşündüğüm için Avrupa konusunda umutluyum. Mesela En-Nesyri girecek daha. Amrabat geldi. Belki işte o transferi konuşacağız. Başka transferler, eklemeler olabilir. Bunlar oldukça Fenerbahçe kadrosu da daha da güçlenecek. Ben o yüzden o 8 maçta 16 puanın iyi bir başarı olacağını ve bunun da başarılabileceğini düşünüyorum şahsen.
Buradan transfere geçelim.
Amrabat'a geçelim.
Evet, en son Amrabat'ı transfer etti Fenerbahçe. Amrabat'la ilgili Mourinho'ya da bazı sorular sordular.
Hı hı.
Tam olarak Amrabat nasıl değerlendirilecek takımda? Orta saha kurgusunda kesin olarak ilk 11'de olacak mı sence?
Bir kere yani Amrabat'ın basın toplantısında ifadesi. Jose Mourinho ben Fiorentina'dayken bana bunu maç sonunda söylemişti.
Evet.
O video var ya meşhur. O videoda bana seninle bir gün mutlaka çalışmak istiyorum demişti diyor. Bu videoda 2 sezon önce yani bu sezon önceki sezon değil ondan önceki sezon. Şimdi bunu söylediğine göre Jose Mourinho demek ki bir 11 planı yapıyor Amrabat'la alakalı. Zaten Kalite olarak da işte Manchester United'ı görmüş, Fas milli takımıyla Dünya Kupası yarı finali yaşamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Sofyan Amrabat bence çok güzel bir ekleme oldu Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe'nin elinde olmayan bir parçaydı ve bu ekleme oyununu değiştirebilir. Bir kere Jose Mourinho ile alakalı şunu söyleyeyim. Elbette lig Fenerbahçe için büyük hedef ama Jose Mourinho planlarını tamamen, özellikle Ocak ayına kadarki, Şubat ayına kadarki planlarını tamamen Avrupa üzerine yapıyor. Bu 8 maç onun için çok önemli. Ve o 8 maçta çok farklı planlar, çok farklı stratejiler üzerine yoğunlaşmış durumda. Bugün izlediğimiz Fenerbahçe'den çok farklı bir Fenerbahçe izleyeceğiz Avrupa Kupalarında. Örnek veriyorum. Fred, İsmail, Amrabat üçünün aynı anda sahada olduğu senaryolar. Hatta bu üçlüye Szymański'nin de dahil olduğu dörtlü senaryolar. Allan Saint-Maximin'in ikinci forvet olarak kullanıldığı senaryolar. Diamond diye tabir edilen orta saha kurulumu gibi birçok deneme yapıyor ve bunların çoğunu Avrupa Ligi'nde denemek üzere çalışmalarını sürdürüyor. Açık ve net söyleyeyim. Ben Avrupa Ligi'nde Jose Mourinho varlığı dolayısıyla çok iddialı olacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Ve bu yüzden de o Amrabat gibi, En-Nesyri gibi isimleri %100'üne gelmeden ligde kullanmak istemiyor ki zaten En-Nesyri'nin kulübede olmasının sebeplerinden biri de bu. Ben seni en iyi halinle kullanmak istiyorum deyip bu süreci Dzeko ile geçti. Ve bundan sonrası için, milli ara sonrası için önce Kasımpaşa maçı, sonra Galatasaray maçı yavaş yavaş En-Nesyri'nin 11'e dahil olduğu senaryoları göreceğiz. Mesela benim fikrim, daha tabii çok erken ama ben Yusuf En-Nesyri'nin Galatasaray maçında ilk 11'de olacağını düşünüyorum. Çünkü plan, yeni eklemeleri tamamen takıma adaptasyonu tamamlandıktan sonra ilk 11'e almaktı. Yavaş yavaş o adaptasyon artık tamamlanıyor ve bu değerli oyuncular, Amrabat gibi, En-Nesyri gibi oyuncular Fenerbahçe'de ilk 11 oyuncusu olmaya başlayacak. Derbi bence orada bir milat mı derler? Milat olacak. Yani orada Fenerbahçe artık işte Fenerbahçe bu diyeceğimiz noktaya gelecek.
Yani tam hazır Fenerbahçe Galatasaray karşısına çıkacak.
Kesinlikle öyle. Özellikle yeni transferler özelinde bunu söylüyorum. Yeni transferlerin asıl sınavı Galatasaray maçı olacak.
Peki. Yine transferden devam edelim.
Hı hı.
Mourinho'ya bir soru sorulmuştu. O da istemediğiniz oyuncu alındı mı diye bana soruyorsanız cevabım hayır.
Hı hı.
Yönetimden bir talepte bulunuyor musunuz diye sorarsanız onun cevabı da hayır dedi.
Hı hı.
Ben sadece istediğim şeylerin mümkün olup olmadığını soruyorum diye bitirdi konuşmasını. Fenerbahçe yeni transfer yapacak mı Amrabat'tan sonra ve Mourinho'nun mümkün olup olmadığı sorduğu futbolcular var mı?
Şimdi bir kere şunu söyleyeyim, yani Bu yıllardır süregelen, aslında hiçbir şekilde ısrarla defalarca ben her yerde anlattım da anlaşılmak istenmeyen bir konu. Transfer kapandı mı? Yani bu sorunun yanıtı hiçbir zaman evet olmaz. Kulüpler, özellikle bizim kulüplerimiz transfer yaparak var oluyorlar. Transfer sezonu kapanınca Fenerbahçe için transfer kapanır. Ha, bundan sonra Fenerbahçe oyuncu almayabilir. Bu başka bir konu. Ama her daim transfer kapalıyken dahi Fenerbahçe oyuncu arayışını sürdürür. Kendisine uygun isimleri hep bünyesine katmaya çalışır. Şimdi Mourinho için de Mourinho'ya direkt şunu soruyorlar. Transfer istiyor musun? Şimdi elinde birçok oyuncu var zaten. Bu arada Avrupa'yı konuşurken şunu konuşmadık. Fenerbahçe 22 tane oyuncu yazabiliyor Avrupa'ya. Bunlardan bir tanesi Osman Ertuğrul Çetin. 21 tane şu an A takımda bulunan oyuncuların 21 tanesini yazabiliyorsunuz. Ve şu anda Amrabat dahil Fenerbahçe'nin elinde 29 tane oyuncu var. 7 tane oyuncuyu dışarıda bırakacaksınız. Avrupa için konuşuyorum. Belki Cengiz girmeyecek bak. Belki Cenk Tosun girmeyecek Avrupa kadrosuna. Samet Akaydın girmeyecek belki. Böyle enteresan isimler duyacağız. Aa, bu adamı niye Avrupa kadrosuna almadı Fenerbahçe diye düşüneceğiz. Çünkü çok büyük bir kalabalık var. Şimdi bu ortamda Jose Mourinho ben transfer istiyorum, orta saha istiyorum, sol bek istiyorum diyemez. Ama ihtiyaçlar zaten bellidir ve kapalı kapılar ardında bunu Mourinho mutlaka yönetime iletiyordur. Şu anda Fenerbahçe'de Fred'in alternatifi yok. Fred'in muadili bir oyuncu yok. Ve bunu Mourinho'nun yönetime söylemesine de zaten gerek yok. Yani bununla alakalı Cristian Medina ismi haftalardır Fenerbahçe'nin gündeminde çok yoğun bir çalışma da var. Şimdi onunla alakalı şunu söyleyeyim. Yani dün sabah, daha doğrusu yani bu sabaha karşı Arjantin medyasında yeni teklif yapıldığına dair çok değerli gazetecilerden önemli haberler geldi. Fenerbahçe'nin teklifini 15 milyon dolara çıkardığı yönünde haberler çıktı. Şimdi şunu söyleyeyim. Fenerbahçe yönetimi bu oyuncuyu almak istiyor. Bunun da bir numaralı sebebi şu. Cristian Medina ya referans olan isimler, Fenerbahçe yönetimi çok güvendiği, futbol aklı olarak güvendiği isimler şu ifadeyi kullandılar. Bu oyuncu şu anda Fred seviyesinde değil, ancak 1-2 yıl içerisinde Fred potansiyelinin üzerine çıkacak. Avrupa'da da Fred'in geldiği noktanın çok daha üzerine gidebilecek bir oyuncu. Ve Fenerbahçe bu yüzden bu fırsatı kaçırmak istemiyor. Şu anda teklifi arttırma sebebi de bu. Ancak yine gelen haber Boca Juniors cephesinin Medina'yı 15 milyon dolara da bırakmak istemediği yönünde. Bilmiyorum Fenerbahçe bu anlamda bir sabır sınavı mı yaşıyor ya da Boca Juniors gerçekten oyuncuyu satmak istemiyor mu bilmiyorum. Hani blöf mü yapıyorlar yoksa gerçekten oyuncuyu satmak istemiyorlar mı bilmiyorum. Ama yine olumsuz yaklaştığına dair bir bilgi aldım. Şöyle söyleyeyim. Her daim temas var Boca kulübüyle. Oyuncunun transferi için yoğun bir çaba var. Fenerbahçe'nin buradaki en önemli avantajı şu. Medina ayrılmak istiyor. Ve Jose Mourinho olduğu için Avrupa Ligi'nde çok genç yaşta kendini gösterme fırsatı olduğu için de Fenerbahçe'nin teklifine çok sıcak bakıyor. Zaten Avrupa'da transfer kapandı ve çocuk da şu anda burayı büyük bir fırsat olarak görüyor. Bu manada çok ciddi bir baskı yaptığını da Boca kulübüne ifade edeyim. Ancak halen son noktayı koyacak noktaya gelmedi Fenerbahçe. Bu transferi bitiriyoruz aşamasına gelmedi. Ve Cristian Medina halen Fenerbahçe'nin yapacağı son hamleyi bekliyor. Bir hamle daha olur mu bilmiyorum. Çünkü Avrupa şeyi doluyor biliyorsun bu hafta. Süresi doluyor. Şimdi Avrupa kadrosuna yazamayacaksan, zaten elinde fazlalıklar varsa Türkiye Ligi için, az önce anlattığım Türkiye Ligi için böyle bir maliyete girmeye gerek var mı? Bu da ayrı bir tartışma konusu. Ben şahsen Avrupa'ya yetişmezse Medina'nın Ocak ayına kalacağını düşünüyorum. Ama son saatler, artık son günler yoğun bir mücadelede olduğunu ifade edeyim. Bir de son bir ekleme yapalım transfere. Ben Chilwell ismi dün İngiliz medyasında Fenerbahçe ile aynı anda aynı haberlerde geçti. Chelsea'de forma giyen İngiliz, geçmişte milli takımda da görev yapmış sol bek bu oyuncu. Tanımayanlar için, tanıyanlar zaten tanıyor. Leicester'da da oynamıştı geçmişte. Chelsea'ye transfer olmuştu. Şimdi bu oyuncu malum Chelsea kadrosunun dillere destan <laughs> şişikliği dolayısıyla şeyde kalmış durumda.
Genişliği. <chuckles>
Dışarıda kalmış durumda ve 3 maç oynandı. Chelsea Premier Lig'de 3 maç oynadı ve 3'ünde de kadroya alınmadı. Göndermek istediği oyunculardan biri. Öncelikli hedefleri bonservisiyle göndermekti ancak asla bir talep bulamadılar. Ve oyuncunun uzun süre İngiltere'den başka bir takımdan teklif beklemesi durumu söz konusu oldu. Şimdi İngiltere'de transfer dönemi kapandı. Bu yüzden oyuncunun İngiltere dışına çıkmaya ikna olduğu söyleniyor. Bir, burada alt alta yazalım. Yani ben bu konuyu araştırdığım için konunun detaylarını insanlara aktarmak istiyorum. Bir, oyuncu İngiltere'den çıkmaya okey oldu. Özellikle teklif gelmeyince. İki, menajerlik şirketi Fenerbahçe'yle son derece iyi ilişkileri olan bir şirket. Hatta Jayden Oosterwolde'nin de menajeri bu şirket. Geçmişte Sacha Boey'un da menajeriydi. Aynı zamanda Galatasaraylı oyuncunun. Ve Chelsea oyuncunun maaşının bir kısmını karşılayarak kiralamaya da sıcak bakıyor. 3. Peki Fenerbahçe niye almıyor o zaman bu oyuncuyu? Şöyle bir durum var. Konuyu şöyle anlatayım. Buradan notlarımdan açarak. Chelsea dedik ya, çok yoğun bir kadro erozyonu yaşıyor. Yani birçok oyuncu bir anda dışarıda kalıyor. Çok daha yeni oyuncular. Ben Chilwell'den çok daha genç ve çok daha sonra transfer edilmiş oyuncular bile şu an ıskarta durumunda. Ve kiralık limiti var Chelsea'nin. Şu anda 2 tane uluslararası kiralık yapma kontenjanı kaldı.
Kiralık gönderme.
Kiralık gönderme. Yani Sadece iki oyuncuyu uluslararası kiralayabiliyor. Ancak listede istenmeyen oyuncular Carney, Cesare Casadei, mesela Casadei'yi kadroya aldı son maç. Belki onu kiralamazlar. David Datro Fofana, David Washington, Ben Chilwell ve Angelo Gabriel Beşiktaş'ın da istediği. Şimdi burada şöyle bir durum var. David Washington ve Fofana'yı geleceğe yönelik ellerinde tutmak istiyorlar. Bu yüzden bunları kiralamak istiyorlar. O yüzden Ben Chilwell'le ilgili henüz kiralık kararı net verilmedi. Fenerbahçe'de onunla alakalı durum netleştikten sonra bir aksiyon alabilir. Ancak tekrar ediyorum, bu iki oyuncunun, iki tane kiralık oyuncunun kim olacağı halen belli değil. Bir tanesi Ben Chilwell olursa Fenerbahçe işte onun bahsettiğim menajerlik şirketiyle ilişkiden dolayı ve bununla birlikte oyuncunun maliyetinin çok düşük olması dolayısıyla sıcak bakabilir. Ancak tekrar ediyorum, şu anda durum belirsiz. O yüzden de bu konuyla alakalı net bir adım atılmadığını da ifade edeyim.
Programın sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz Volkan Demir. İzleyicilerimize mesajın varsa alalım.
Her zaman olduğu gibi içeriği beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni Açık kanalında her hafta buradayız. Aboneliklerinizi bekliyoruz. Bu arada yeni sürprizlerimiz olacak inşallah. Onunla ilgili de çok ciddi çalışmalar yürütüyoruz. Yeni Açık'ı takipte kalın diyorum ve hoşça kalın.